Şanlıurfa'da ekmek ve pişirme fiyatlarına yeni bir zam yapıldı. Yapılan bu zama vatandaş tepki gösterirken kaliteli ekmek yiyemediklerinden de şikayetçi oldu.
Şimdi beni zorlama. Beni zorlama.
Yeter artık ya. Bu millete yazık, günah ya. Yani bu zamlardan bıktım.
Urfa'da kaliteli ekmek yok. Kesinlikle. İkinci, üçüncü kalitede ekmek çıkıyor. Bütün fırıncılar da bilsin.
Her gün zam, her Allah'ın günü zam. Yani saat başı zam geliyor.
Boş ver onu. Şimdi konuşursak kıyamet kopar.
Konuşun peki, kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Ya ne kalitesi ne halı. Altı baş nüfusum var. Tamam mı? Altı baş nüfus günde sabah birer ekmekten 6. Öğle 6, akşam 6, 18. Ayda 1 milyar 800 eder. Ben 3 milyar maaş alıyorum. 2 milyarı ekmeğe gitti. Daha ne konuşayım?
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Düzelmez.
Düzelmesi için neler yapılabilir?
Düzelmez. Türkiye bitmiş. Neyi düzelecek?
Ümit yok mu diyorsunuz?
Yok, ümit yok. Yani yanlış anlaşılmasın. Filan gelirse düzeltir, filan gelirse düzeltir. Yok, düzelmez. Kim gelse düzeltemez.
Neden?
Ya bitmiş. Şimdi
Kim bitirdi? Nasıl bitti peki?
Şimdi beni zorlama. Beni zorlama. Şimdi 60 yaşındaki bir adam, 70 yaşındaki bir adamı devlet çalıştırıyor mu? Yok. Niye? Emekliye ayırıyor. Bitmiş diyor. Türkiye'de bitti işte.
Devletin buna derhal müdahil olması lazım ama tabii ki devletin burada müdahil olması gerekmiyor. Devletin derhal seçime gitmesi lazım. Biz artık seçim istiyoruz, bu iktidarın gitmesini istiyoruz. Çünkü milletimiz aç, milletimiz perişan, milletimiz gençler, biz gençler olarak, ha tabii biz de genciz, hepimiz genciz. Eroine, esrara bulaşıyorlar ve biz bunlardan gençleri kurtarmamız lazım. Derhal bunların kurtulması için devlet müdahil olması. Tabii devlet ne yapıyor? Devletin iş imkanı tanıması lazım ki şu an ekonomi düzelsin. Devlet şu an iş imkanı tanımıyor. Dünya kadar organize fabrikalarımız var. Şu an millet aç ve perişan durumda. Ekonomi bu yüzden dolayı bitmiş durumda. Devletin derhal bu olaya müdahil olması gerekiyor. Ama devlet şu anda asla hiçbir şey yapmıyor. Devlet hep geri adım atıyor ve insanlar kötü yola düşüyor. Ve dünya kadar gencimiz peri perişan, iş imkanı verirse bu durum olmaz. Ekmeğe gelince ekmeğin 3 lira olmaması lazım. Tarımın bölgesi Şanlıurfa, tarımın bölgesi Konya, tarımın bölgesi Ankara. Tarımın bölgesinde nasıl ekmek 3 lira oluyor kardeşim? Ekmek nasıl 3 lira oluyor? Ekmeğin burada 1 lira olması lazım. 50 kuruş da 1 lira arası olması lazım. Ama şu an herkes susuyor. Herkes bir şey demiyor. Ve tarımın bölgesi olan bölgede herkes bunlarla iletişim. Biz de diyoruz ki biz gençler olan erken seçim, erken seçim. Başka diyeceğimiz yok.
Seçim olursa düzelir mi sizce?
Seçim olursa yeni gelecek hükümetlere bakacağız. Karşımıza çıkacak hükümetlere bakacağız. Hakkımızda hayırlısı diyeceğiz ama derhal seçime gitmesen, çünkü bu ekonomik kriz, bu ülkede her şeyin zam olması bize zarar artık. Gittikçe gençlere zararı veriyor. Gençler kötü yoldan çıkıyor. Yani 3 lira oluyor ekmek. Düşünüyor musun? Zam üstüne zam. Bir şeket arıyorsun 500-600 lira.
Daha bu genç nasıl yapsın? Hiçbir iş de bulamıyor. Adam gidiyor eroine başlıyor. Bir bira olmuş, bir rakı olmuş. Adam hep alkol kullanıyor, alkola zam yapıyor. Sigaraya zam yapıyor. Arkasından ekmeğe zam yapıyor. Bu gençlerin sonu nereye gidecek? Üniversitelere gelecek. Üniversiteler de şu an boşta şu an. Üniversite mezunları da şu an bir şey yapamıyor. Onu da görmek lazım. Yani bununla ilgili derhal erken seçim, erken seçim.
Milyondur da ama biz belaşa veriyoruz. Ben fırıncıyım. Ekmek belaş dağıtıyoruz da. Ama bak şimdi yani Türkiye daha iyi olması için şimdi dolar yüksek olmuş, her şeye zam gelmiş. Şimdi gidip petrola bak, mesela benim arabam var. Gidip petrola mazot koyacağım. Bakıp 30 milyon litresi 30 milyon da ne yapacağız? Hiçbir şey değil de yani nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Her şey yani her şeye zam gelmiş.
Peki fırıncıyım dediniz. Vatandaş da kaliteli ekmek yiyemiyoruz diyorlar.
Bak mesela ben Suriyeliyim. Burada fırıncı çalışıyorum. Günlüğüm 100 milyon. 100 milyona ne yapabilirim ben? Yani aylığım 3 milyardır. Ne yapabilirim? Öyle işte. Yani şimdi ben fırıncılıktan çıktım gittim berbere. Berber çalışıyorum şimdi. Herkes de yani gelip berberde şimdi 30 milyon tıraş olmuş. Saç sakal. Ne yani hiç bir şey faydası değil. Şimdi ben Avrupa'ya gitmem istiyorum yani.
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Vallahi bence şimdi gelecek seçimlerde Erdoğan kazanmazsa bence hiçbir şey olmaz. Yani Erdoğan kazansın daha iyidir. Şimdi gelmiş de yani 2023'te daha iyi olacaktır. Bence öyle.
Ya ne söyleyeyim? Yeter artık ya. Bu millete yazık, günah yani. Yani bu zamlardan bıktık. Bu hükümet de artık bir an önce biraz bu milleti düşünsün yani. Ya bu hükümetin yaptığını hiç kimse yapmadı şimdiye kadar. Eskiden 5 yılda bir, 10 yılda bir zam geliyordu. Şu anda ya son 6 ayda 3 defa ekmeğe zam geldi. Yani 8 ay önce şekerin kilosu 3 liraydı. Şimdi 25 lira olmuş. Nasıl olacak? Vallahi neler yapılabilir? Hiçbir şey yapılamaz şu anda. Çünkü ülke batmış bitmiş yani. Gerçekten batmış bitmiş yani. Ülkenin haline bak. Millet ekmek alamıyor ya. Millet iş bulamıyor. İş yok, iş yok, güç yok. Her şey pahalı. Yani altın nereye gitmiş? Millet evlenemiyor. Millet aç perişan olmuş. Suriyeliler de fıstık gibi yaşıyor. Yani işin gerçeği böyle yani.
Yani NATO'nun sesi bu Amerika'nın.
Baştakiler Suriyelilerden nemalanıyor. Başka bir şey değil yani.
Valla zor, vatandaş için zor tabii ama ne yapacaksın? Başka çare yok. Herkes zam yapınca mecburi fırıncılar da zam yaptı. Onlar da haklı kendi açısından. Ama yardım etsin Allah fakir fukaraya. Ne oluyor?
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Tövbe, Urfa'da kaliteli ekmek yok. Kesinlikle. İkinci, üçüncü kalitede ekmek çıkıyor. Bütün fırıncılar da bilsin onu. Hepsi de bilsin ki kalitesiz ekmeği 3 paradan veriyorlar. Bari en iyi kaliteden yapın. O yok. Değil mi? Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. En kalitesiz onda ekmek yapıyorlar. Gerçekten de öyle. Bir dolaşın etrafa bakın. Hepsi bütün fırıncılarda %80, %90'ında kalitesiz şey çıkıyor ekmek. Undan ekmek yapıyorlar.
Yine ekmek olmasa doymayacağız. En ucuzu ekmektir. Yani böyle meyve fiyatları bu kadar yükselmişken, her şey yükselmişken ekmek fiyatı normaldir bence.
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Hayır, onu yiyemiyoruz işte.
Maalesef ilçelerimizde, Hilvan'da, Siverek'te kaliteli ekmek bulabilirken Şanlıurfa'mızda kaliteli ekmek bulamıyoruz.
Peki asgari ücretle çalışan biri evine ekmek götürebilecek mi?
Ekmek gidiyor da ekmeğin yanında başka şeyler gitmiyor. Götüremiyorlar yani.
Peki bu durum düzelir mi sizce?
Ufukta bir şey görünmüyor. Allah sonumuzu iyi etsin.
Zaten ekmek 3 lira olur. Buğdayın kilosu olmuş 7-8 lira. Yani pahalılıkta yani normaldir ekmek. Fiyatı çok yüksek değildir ekmeğin.
Evet. Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Hayır, kaliteli ekmek Şanlıurfa'da yani hiçbir yerde yoktur. Şanlıurfa tek değil. Yani yine Urfa ekmek yapıyor ama hiçbir yerde ekmek yoktur.
Peki asgari ücretle çalışan bir vatandaş evine ekmek götürebilecek mi?
Şimdi çok zordur. Yani ancak kirayla geçimini ancak yapabilir. Başka hiçbir şey yapamaz. Yani mecbur ya bir geçimdir, ne bir tatildir, ne bir çocuk okutmadır, özel okul, dershane hiçbir şey yapamaz.
Evet. Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Valla bu durum, ekonomi durum çok zordur. Dolar fiyatları yüksektir. Dolar fiyatları, dolar kuru düşmeyene kadar hiçbir şey olmaz. Yani düzelmez.
Yani
Çünkü gidip patlıcan alıyorsun, ne alıyorsun? Hep diyor dolar, dolar. Dolar üzerinden millet herkes konuşuyor.
doların düşmesi için neler yapılabilir peki?
Doların düşmesi için çok zordur. Yani dolar düşmez. Yani çok zordur dolar.
Neden yükseldi peki?
O, ekonomik krizdir, savaşlardan dolayı yükseldi.
Allah yardımcımız olsun diyeceğim. Valla son gidişatımız hiç iyi değil. Hem ekmek fiyatları bir de bu tepsi pişirmelere bir çare bulunması lazım. Bir tepsi pişirme 4 milyon alıyorlar. Ne parası var acaba? Ekmek alıyorsan onu almaya gerek yok. Ekmek almıyorsan haklısın. Tepsi parası alabilirsin. Onu sizden ricam bunu dile getirin. Yazık vatandaşlarımız zaten yeterince perişan. Yeterince mağdur olmuş, bir de tepsi parasını çıkarmışlar bize 4 milyon. Yazıklar olsun diyorum. Allah'a emanet olun.
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Efendim?
Kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Yok yok yok. Evden fırından eve gidene kadar o ekmek buz gibi oluyor. Buz gibi olduğu zaman zaten yemiyorsun onu. Eskiden bir fırının önünden geçerken bir koku gelirdi. Sizden ricam bir geçin bakın ne bir koku var ne bir şey var. Adi unu kullanıyorlar herhalde ki bilmiyoruz. Yetkililer de bunu daha iyi bilir.
Peki asgari ücretle çalışan bir vatandaş evine ekmek götürebilecek mi sizce?
Zor. Zor. Ekmeği götürse peyniri bulamaz. Peyniri götürse zeytini bulamaz. Allah yardımcımız olsun. Ben bir emekliyim. 3 milyar maaş alıyorum. Allah yardımcımız olsun. Nasıl geçiniyoruz Allah bilir.
Peki bu durumun düzelmesi için neler yapılabilir sizce?
Vallahi işte bunu başkanımızın, büyüklerimizin vatandaşa yardımcı olmaları gerektiğine inanıyorum. Yoksa bizim, benim, senin yapabileceğin bir iş değil.
Gayet normal yani biz bunu bekliyorduk. Zaten ben kendi çiftçiyim. Hani bugün 300 dönüm ekmişliğimiz var. Hepsi fıstık yaptık. Çünkü su çok pahalı. Tarlada satıyoruz. Diyelim dönümü 5-6'dan alıyorlar.
Burada geliyor halde 9-10 lira. Çiftçi ne yapar, satar mı sizce? Satmaz. Bugün Güneydoğu bölgesinde sistematik bir şekilde buğday yangınları oluyor. Bu normal mi sizce? İşte yapılıyor. Ekmek fiyatları yükseltmek için bazı stokçular kendine kar çıkarmak için.
Neden?
Düzelmesi için ne yapılabilir? Öncelikle mülteci politikasını bir gözden geçirmemiz lazım. Çünkü bugün aşırı büyük oluşmuş Türkiye'nin sırtında. Dış ilişkilerde biraz daha normalleşmeye gidebiliriz. Dost ülkeler kazanabiliriz. Bugün Yunanistan olsun, Suriye olsun, İsrail olsun, Rusya olsun, böyle ülkeler bizim için önemli ülkeler aslında. Basit anlaşılan ülkeler değil. Hani bunların tarımı, teknolojisi, dolar bazı zaten İsrail para fonu yani. Bunlar ekonominin en önemli şeyi yani, en önemli faktörü yani. Bunlarla aramız iyi olursa düzeleceğine inanıyorum yani.
Bir şey değil, daha yılbaşına kadar 5 lira olacak ekmekler.
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Kaliteli. Kaliteli un var mı ki kaliteli ekmek yiyelim? Hepsi kimyavi madde. Buğdaya gübre atıyorlar, bilmem ne atıyorlar. Yani kaliteli olabilir mi? Eskiden bir ekmek yediği zaman kokusu yedi mahalleye giderdi. Şimdi boş yani.
Peki asgari ücretle çalışan biri evine ekmek götürebilecek mi?
Asgari ücretle çalışan bir insan ancak aç karnını doyursun. Daha değil ki evine ekmek götürme. Hiçbir hayat çok zor olmuş yani. Öyle çekilecek bir şey değil yani.
Düzelir mi peki sizce bu durum?
Düzelmez. Bugün yarından iyidir.
Peki nasıl düzelir?
Nasıl düzelir bileyim sen? Şimdi bu bizim memleketimize 1 milyon, mesela nüfusumuz 1 milyon ya. 1 milyon da Suriyeli katıldı. 2 milyon oldu. Nasıl geçim olacak bu şehirde? İş var mı? Fabrika var mı? Yok. Nasıl iş olacak? Kimi gidiyor hırkızlık yapıyor, kimi gidiyor yan kesicilik yapıyor, kimi gidiyor tefecilik ediyor. Belelikle geçim yapılıyor. Başka bir şey yok.
Şanlıurfa'da ekmek ve pişirme fiyatlarına zam yapıldı. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok zam geldi ama fırıncıya sordum. Geçen hafta 350'ye aldı bunu. Bu hafta 450'ye alıyor.
Evet.
E şimdi öyle olunca Tarım Amirleri Ofisi de geçen şey yaptı. Un dağıtıyordu şeylere, fırınlara. 250 liradan 350 liradan uygun fiyatlı. Bunu Mayıs ayı itibariyle kaldırdı yani geçen ay. Öyle olunca bu unculara fırsat doğdu. E fırsat doğunca da adam ne yaptı? İster istemez zam yaptı. Bir de bu arada etin kilosu 130-140 lira oldu şu an. Öyle olunca fırıncı da mecburi ustaya zam yapmak zorunda. Zam yapınca ne yapacak? Mecburi ekmeğe zam oldu bu. Ha tepsi fiyatları çok arttı. Mesela bir ekmek fiyatı olabilirdi ama onu da yapmadılar. Yapacak bir şey yok.
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Yok, o günü gününden yemiyorum. Benim yaşım yani 30'u devirdi. Hala aynı ekmek aynı. Mesela bir 10 dakika sonra ekmek böyle bildiğiniz kupkuru oluyor. Onda da yapacak bir şey yok. Yani Urfa'da şeyler böyle ha.
Fırınlar böyle. Yani bir de kaliteli un kullanmıyorlar. Niye? Çünkü girdi maliyeti çok yükseliyor. O da yani kim olsa belki yapmaz. Belki biz de olsaydı belki biz de yapmayız.
Evet. Peki asgari ücretle çalışan bir vatandaş evine ekmek alabilecek mi?
Vallahi 4 çocuğu olan yani artık Allah yardımcısı olsun. Yetmiyor. Çünkü şey var. Hatta bir profesör demiş, ekonomist. Dedi ki göreceksiniz yani 2200 bu asgari ücret 2500 iken daha iyi alışveriş yapabiliyordu. Şu an 4250 oldu. Belki yaza doğru bir 1000 liralık zam da gelir. Hatta yıl sonuna doğru mesela bu 1,5 katına da çıkar ama alım gücü düştükten sonra yapacak bir şey yok ki. Yani şu an mesela elektronik aletler bile gitti bu aldı başını nereye buldu. Mesela bir bilgisayar eskiden 2,5-3 liraya gelirken şu an 5.000 6.000'e daha en düşük bilgisayar geliyor.
Hayat pahalılığı var Urfa'da. Olmaması lazım ama pahalılık var. Ekmek mesela 2 lira olması lazımken 3 lira olmuş. Yani bu hayat pahalılığı demektir abla.
Evet.
Allah bundan kötü etmesin, ne diyelim. Ama pahalı.
Peki asgari ücretle çalışan bir vatandaş evine ekmek götürebilecek mi?
Götüremiyor ki şimdi bu maaşla, götüremiyor ki abla.
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Vallahi bilmiyorum. Enflasyon, o bu ekonomi düzelirse düzelir abla. Ekonomi.
Nasıl düzelir peki ekonomi?
Vallahi devletin çözüm bulması lazım. <laughs> Ben devlet bakanı değilim, başbakan değilim, cumhurbaşkanı değilim. Doğru mu, doğru değil mi? Ama bizim Ankara'daki liderlerimiz ayarlaması lazım. Cumhurbaşkanı ve başbakanı ayarlaması lazım.
Vallahi herhalde dünyadaki bu ekonomik daralmadan dolayı bir de öğretim yok. Türkiye'ye acilen bir tarım politikası lazım.
Evet.
Yani gerçekten bugün eğer Türk vatandaşı rahatlıkla ekmek, sebze, meyve yiyemiyorsa bu Türkiye'nin ayıbıdır yani.
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Hayır. Hayır. Mesela bir Siverek, Viranşehir, Suruç'un ekmeği bambaşka. Urfa'nın ekmeği gerçekten yenilmiyor.
Yani direkt bizi mahvettiler yani. Ekmek yani olmuş 3 TL, bir adam çalışıyor asgari ücretle. Aldığı asgari ücret 4250 TL. Ödediği kira 2000 TL. Su faturaları falan hepsi 1000 TL'yi buluyor, adama kana kaşık 1000 TL. Böyle geçinebilir mi bir insan?
Peki bir genç olarak iş bulabiliyor musunuz?
Maalesef. Bir yerde çalışıyorum, Allah var, yani belediyede çalışıyorum. 8 saat çalışıyorum. Yani daha doğrusu 8 saat girdim, 10 saat çalışıyorum. Verdiği para 80 TL. Yani ben de günlük 30 TL bir sigaraya versem nasıl bir geçineceğiz?
Peki bu durumun düzelmesi için neler yapılabilir?
Bu durum düzelmesi için çok kolay şeyler yapılabilir abla.
Ne yapılabilir?
Yani Z kuşağı çıksa abla tüm hepsi eskisi gibi olur. Yani mazot olmuş 30 TL. Siz hesap edin abla. 1 litre mazot buradan
Peki nasıl düzelir bu durum? Ne yapılabilir? Nasıl düzeltilir?
nasıl düzeltilir? Abla seçim erken gelsin. Güzel bir oyumuzu kullanalım, o zaman düzelir. Yani o cezaevindeki adam da dışarı çıksın. Ona da herkes oyunu versin. Bakın nasıl. Bu o HDP'ci diyorlar ya o adama.
Evet.
O adam çıksın. Adını vermeyelim. O adam çıksın, bakın nasıl olur. Her şey eskisi gibi olmazsa %100 düzelir abla.
O çıkınca düzelir mi?
O çıksın, bakın her şey nasıl düzelir. Yani geçen dolar 7-8 lirayken 18 lirayı bulup tekrar 15 liraya düşüyorsa, yani 12-13 liraya düşüyorsa bu duruma göre yani yaşasın Kılıçdaroğlu hanımefendi.
Her gün zam, her Allah'ın günü zam. Yani saat başı zam geliyor. Biz yatıyoruz, kalkıyoruz, zam geliyor. Biz bir şey anlamadık. Bu zamdan bir şey anlamadık vallahi.
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Hayır. Maalesef kaliteli ekmek yok. Ekmeği getiriyoruz, sabah ekmeği getiriyoruz, taş gibi oluyor ekmek. Yani artık ne karıştırıyorlar bilmiyoruz.
Peki asgari ücretle çalışan bir vatandaş evine ekmek götürebilecek mi?
Maalesef yani asgari ücretli olan arkadaşlar yani ölmüş. Yani ölmüş, ağlayanı yok. Hakikaten yani zor geçim zor. Elektrik, su, doğalgaz, ondan sonra kira olsun. Bu nereden getirecek yani? Nereye bulmuş başını kaldırıp gidiyor yani. Zamlar.
Peki bu durumun düzelmesi için neler yapılabilir?
Neler yapılabilir? <laughs> Onlar şeyim yok yani.
Nasıl düzelir?
Yani Cumhurbaşkanımız el atsa düzelir. El atmasa da böyle başını kaldır.
Neden el atmıyor peki?
Onu bilmiyorum işte. Ona sormamız lazım.
Bunlar geçen konuştum ya. İnan et geçen konuştum yani. Ne diyeyim yani işte zam oldu. Zaten hiçbir şey alamıyoruz ki. Yani biz sadece ekmek değil ki.
Evet. Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Tövbe haram olsun. Sörek'te git bir ekmek çıkıyor. Bizim bu fırıncılar var ya. Adı ekmek. İşte çoluk çocukla iş yapıyor. Yani çoluk çocukla iş yapıyorlar. Ekmeği alıyor daha eve yetişmeden kupkuru oluyor. Nerede kaliteli ekmek?
Peki asgari ücretle çalışan bir vatandaş evine ekmek götürebilecek mi sizce?
Vallahi zor. Yani eğer bu şekilde devam ederse zor. Ama eğer ileride biraz zaten daha da iyi olmaya da geç, daha kötü olacak. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum. Başka da bir şey diyemiyorum.
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Vallahi bu durum nasıl düzelir? Yani sadece biz şimdi diyelim ki ya Tayyip Erdoğan seçimi kaybetti. Yani yerine gelen daha mı iyi? Hiç iyi olacağı zannetmeyen o daha kötü olur. Tayyip giderse bak daha kötü olur.
Ne söyleyeceğim vatandaşa, Allah yardım etsin. Yani diyecek bir şey yok ki.
Peki kaliteli ekmek yiyebiliyor musunuz?
Ne lastik gibi ekmek yiyeyim. Ne kalitelisi. Sıcak ekmeği alayım, dişlerimiz kesmiyor o kadar ki sert.
Evet. Peki asgari ücretle çalışan bir vatandaş evine ekmek götürebilecek mi?
Bu şartlarda mı?
Evet.
Aile ise zor. Ama tek başına ise olabilir, geçinebilir.
Peki bu durum nasıl düzelir sizce?
Vallahi düzelmesi için herhalde çalmayan, iyi yöneten, hırsızlık yapmayan insanların gelmesi lazım.